Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum ya. Dayı, sen nasıl yapılacağını biliyor musun?
İyi, ben de bilmiyorum ki.
Herkese selam. Bugün size eğitim sistemimiz nasıl olmalı onu konuşacağız. Bir de eleştireceğiz. Hazırsanız ilk olarak eleştiriyle başlayalım. Sisteme baktığımızda tam bir çalışma deposu. Yani başka ülkelerdeki inekleri Türkiye'ye toplasak burayı cennet sanarlar. Şöyle diyeyim bir de. Bizim en büyük sıkıntımız ne? Ekonomi. Ekonomi için ne lazım? İşçi. İşçi için ne lazım? Eğitim lazım. Ama sen ekonomi mi artsın, işçi mi artsın, yani hızlı artsın diyorsan eğitim sistemini kolaylaştırmalısın. Eğer zorlaştırırsan yani ne ekonominin artar ne de işçin karşım. Kısacası suyun barajdan kolayca geçmesini istiyorsan suyun gidişini engelleyen şeyleri kaldırmalısın. Fakat arttırırsan su hiçbir zaman barajdan geçemez. Tam olacak böyle yani. Son olarak sen pilot olmak istiyorsun. Evet, senden kastediyorum videoyu izleyen. Ama sana bitkiler nasıl uzar, DNA'nın işlevselleri gibi şeyler öğretiyorlar. Dostum, güzel arkadaşım. Sen biyokimyager olmayacaksın. Doktor olacaksın. Sen pilot olacaksın, tamam mı? Pilot, pilot. Neden pilotlukla alakasız bir şey seçersin ki? Her neyse, hadi eleştiri kısmına çıkıp nasıl olmalıydı kısmına geçelim. Eğitim sistemimiz şöyle olsaydı daha iyi olurdu. Okullar 4 yıl olmalı ve o 4 yılda hayatta neler yapmalıyız, ilgi alanlarımız neler, nasıl birisi olmalıyız gibi konuları anlatmamız lazım. Bu 4 yıldan sonra İSOS yapılmalı. Yani iş sahibi olma sınavı yapılmalı. Bu sınavda sadece 5 soru olacak ama sınavlar TEOG ve YKS'nin birleşimi gibi olacak. Sınavı geçen bir öğrenci istediği iş yapabileceği binaya girecek. Geçemeyen ise 4 yıl baştan sona tekrar okuyacak. Okuduktan sonra ise tekrar sınava girecek. Ama önceden yapamadığı sorular sorulacak. Az önce bahsettiğim bina ise işçi olma binası adlı bina olacak. O binada öğrenciler istediği işi yapmak istediği odaya girecek. Mesela doktor, hemşire olmak isteyenler DNA, vücut hücreleri gibi konuları görecek. Spor ile ilgisi olan kişiler ise ya polis ya da itfaiyeci olacak. Ressam ya da resim öğretmeni olmak isteyen öğrenciler tıpkı benim gibi ise çizim stili, göz koordinasyonu, hayal gücü gibi konuları görecek. İşçi olma binasında eğitim 8 yıl sürecek ve bu 8 yılın sonunda istediği işe sahip olacak.